Basıncı var. Sıvı basıncı, sıvının temas ettiği her birim yüzeyin payına düşen dik kuvvet miktarına sıvı basıncı diyoruz. Sıvılar akışkan olduklarından kabın temas ettikleri tüm yüzeyine ne olacaktır? Basınç uygulayacaklardır. Şimdi biz sıvı basıncının nelere bağlı olduğunu şu şekilde gösterebiliriz. H çarpı D çarpı G. H'ın ne olduğunu biliyoruz. H'nin yani yükseklik olduğunu biliyoruz. D'nin yoğunluk olduğunu biliyoruz. G'nin de yer çekimi kuvveti olduğunu biliyoruz. Şimdi burada bunlar çarpım durumunda oldukları için benim yüksekliğim artarsa ne olacaktır? Basıncım artacaktır. Yoğunluğum artarsa da basıncım ne olacaktır? Artacaktır. Burada da gördüğümüz gibi C'nin derinliği en fazla olduğu için C'nin basıncı B'den, B'nin basıncı da A'dan daha da büyük olacaktır. Şimdi bazen karşımıza şu şekilde sorular çıkabiliyor. Burada ben yoğunluğumun burada daha büyük olduğunu, diğer kısımda ise yoğunluğumun daha küçük olduğunu görüyorum. Ve burada hacimlerimin de eşit olduğunu görüyorum. Eğer hacimlerim eşit ise, hacimlerde bir değişiklik yok ise yoğunluğu büyük olanın kütlesi büyük olur. Kütlesi büyük olursa da ne olacaktır? Ağırlığı artacaktır. Bu kısmı tekrar ediyorum. Eğer hacim eşitse, hacime eşit verdilerse, yoğunluk artarsa, yoğunluğun arttığı kısımda kütle daha fazladır. Kütle fazlaysa ağırlığında arttığını biliyor olmamız lazım. Burada birlikte derinlik sıralaması yapalım. Y'nin üzerinde bulunan derinlik daha fazladır. O zaman Y'nin basıncı Z'den, Z'nin basıncı da X'ten ne olacaktır? Daha da büyük olacaktır. Bu soru tiplerinde de şunlara dikkat etmemiz lazım. Aynı derinlikte bulunan noktaların basınçları birbirine eşittir. Yani burada K ve N eşittir, büyüktür. L ve M'nin basıncından. Tamam mıyız? Yani aynı noktada bulunan basınçları ben eşit olarak kabul edebiliyorum. O yüzden buradan cevabımız B şıkkı olacaktır. Bu L G S'de çıkmış bir soru. Yanlış hatırlamıyorsam iki bin yirmi bir L G S sorusu. Tamamen bu mantıkla hazırlanmış bir soruydu. Şimdi burada şu noktada basıncımızın en büyük olduğunu bilmemiz lazım. Çünkü derinliğimiz en fazla. O zaman C'nin basıncının B'nin basıncından, B'nin de A'nın basıncından büyük olduğunu görüyor olmam lazım. iki bin yirmi bir L G S sorusunda da, e, bunu verip, e, buradaki basıncın neden büyük olduğu tarzında bir soruydu. Ama mantık tamamen aynıydı. Şimdi sıvı basıncının yoğunluğuna etkisine bakıyoruz. Biz ne demiştik? Formülümüz P eşittir H çarpı D çarpı G idi. E, hidrojen, pardon, <laughs> yükseklik artarsa basınç artacaktır. Yoğunluk artarsa da ne olacaktır? Yine basıncımız artacaktır. O zaman burada yoğunluk artarsa basınç artacağını biliyoruz. Burada üç Pascal vermiş. O zaman demek ki bunun yoğunluğu ikinin yoğunluğundan daha büyüktür.
Bakalım. Şimdi ben size her zaman ne diyorum? Karşılaştırma sorularında her zaman bir kısım eşit olmalı. Yani şöyle P eşittir H çarpı D veriyoruz ya, G'yi yazmıyorum. Yer çekimi kuvveti zaten aynı. Burada eğer bana yükseklikleri aynı verdiyse ben ne diyorum? Yoğunluk arttıkça basınç artar diyorum. O zaman yoğunluk en büyük kimde? P'de. P'nin basıncı R'den, R'nin basıncı da S'den büyük olmalı. Şimdi bazen sorularda karşımıza çıkıyor sıvı basıncı nelere bağlı değildir. Şimdi biz yükseklik ve yükseklik ve yoğunluğa bağlı olduğunu biliyoruz değil mi? Bunlara bağlı olduğunu biliyoruz. Bir de tabii ki yer çekimi kuvvetine bağlı olduğunu biliyoruz. Fakat bir de bizim bir takım durumlarımız var. Bunlar neler? Kabın şekline, kabın eğikliğine ve sıvının miktarına asla ama asla bağlı değildir. Tamam mıyız? Yani kabın şekli değiştiğinde sıvı yüksekliğim değişiyorsa basınç değişecektir. Ancak basıncın değişim nedeni derinlik olarak ifade edilecektir. Yani şunu düşünün. Ben şöyle bir kap alıyorsam bu kabı daha geniş bir e, kap içerisinde suyu boşaltıyorsam buradaki basınç değişiminin sebebi suyun yüksekliğinin yani derinliğinin değişmesi demek. Su bu kapta burayı dolduruyorsa bu kapta bu kısmı dolduracaktır. Yani burada derin, derinlik değiştiği için basınç değişecektir. Kabın şekline bağlı olduğu için değil. Buraya bakalım. Gördüğünüz gibi burada yoğunluklarımız eşit. Aynı sıvıyı kullanmışız. Yüksekliklerimiz de eşit. Aynı sıvı aslında hepsinde. Fakat burada hacimlerimizin değiştiğini görüyorsunuz. Ben ne demiştim size? Hacim sabitse kütle arttıkça yoğunluk artar, yoğunluk arttıkça da ağırlık artacaktır. Burada hacim e, kütle artmış. Kütle artarsa yoğunluk artacaktır. Yoğunluk artarsa da ne olacaktır? Ağırlık artacaktır. Şimdi burada zaten kabın şekline bağlı olduğunu olmadığını bildiğimiz için bize burada direkt yoğunluklarımızı eşit vermiş. Biz burada zaten basıncın ne olduğunu bilebiliriz. Eşit olduğunu bilebiliriz. Kabın şekline ya da miktarına bağlı olmadığını da buradan görmüş olduk. Mesela bu soruda. Siz bu soruyu gördüğünüzde gözünüz korkuyor olabilir. Kabın şekli farklı. Burada ne yapacağız? Kabın şeklini hiçbir zaman dikkate almıyorsunuz. Burada derinliğe bakıyorsunuz. X'in derinliği daha büyükse basıncı daha büyük. Z'nin derinliği ikinci olarak büyük. Y'nin derinliği de en küçük olduğu için basıncı da ne olacaktır? En küçük olacaktır. Kabın şekline e, aldanıp soruyu yanlış çözmüyoruz. Şimdi bir de bu tarz sorularımız var. Bu tarz sorularımızda şunu bileceğiz. Bunu sürekli tekrarlıyorum, tekrarlıyorum aklınızda kalabilmesi için. P eşittir H çarpı D. Yani yükseklik, yoğunluk, basınç ile doğru orantılı. Burada da şunu düşünüyoruz. Eğer ben bir kap alıyorsam bu kabın içerisini su ile dolduruyorum. Su ile doldurdum. Daha sonrasında ben şuraya bir balon, buraya bir balon, buraya da bir tane balon bırakıyorum. Burada şu balonun küçük olmasının sebebi burada derinliğin Derinliğin büyük olması, fazla olması, bu nedenle de basıncın fazla olması. Basınç fazla olursa dışarıdan balona etki edecek basınç daha büyük olacağı için balon küçülür. Yukarılara çıktıkça, yani şurada üçüncü balon diyelim, şu bir olsun, bu iki, bu da üç olsun. Üçüncü balonda bunun daha çok şişmesinin sebebi derinliğin azalması. Derinlik azaldıkça basıncın azalmasından kaynaklı olarak üzerine etki eden basınç azaldığı için içerideki hacimin artmasından kaynaklı olarak balon şişecektir. Bu açık hava basıncında da aynısıdır. Yükseklere çıkıldıkça açık hava basıncı azaldığı için üzerine etki eden basınç azalacağı için içerideki hacim artar. Bu nedenle de balon şişmeye başlar. Suda da sıvı basıncında da mantık aynıdır. Yoğun bir e, suyun içi, ya pardon özür diliyorum. Yoğun bir kabın içerisinde, yoğun bir sıvı bulunan kabın içerisinde de koysanız bu durum aynen yaşanacaktır. Sorularda bu kısmı karıştırmıyoruz. Gelin bu soruya bakalım birlikte. Buna göre balonun hacmi basınç durumu ile ilgili ifadelerden hangisi doğrudur demiş. Tam ortası H noktasına denk gelen balonun bağlı olduğu ip kesilerek H noktası K L ile aynı hizaya gelecek şekilde götürülmüştür diyor. Şimdi eğer ben bunu kesersem ve bu balon yukarı çıkmaya başlarsa ne olacaktır? K noktasında, K noktasında derinlik azaldığı için basınç azalacaktır. Basınç azalırsa balon şişer, iç, e, hacim artacaktır. Bakıyorum. L noktasında balon hacmi azalır. Tabandaki sıvı basıncı artar. K noktasında balon hacmi artar. Tabandaki sıvı basıncı azalır. L noktasında balon hacmi ve tabandaki sıvı basıncı artar. K noktasında balon hacmi ve tabandaki sıvı basıncı artar demiş. Şimdi ben K noktasında balon hacminin ne olduğunu biliyorum. Artar olduğunu biliyorum. İpte e, bağ, O ile bağladığımız zaman da ne olacaktır? Daha da çok şişmeye başlayacaktır. O yüzden cevabımız D şıkkı. Şimdi geldik sıvı basıncının en can alıcı yerine ve en önemli yerine. Bunu tekrarlıyorum. Basıncım, sıvı basıncım, yükseklik bölü, pardon yükseklik çarpı yoğunluk çarpı yer çekimine bağlıydı. Yüksekliğim arttıkça basınç artar. Yoğunluk arttıkça ne olacaktır? Basınç artacaktır. Şimdi hunili sorularda mantığımız şu olacak. Şuradaki sıvı seviyesi farkı demek, derinlik arttıkça burası artacaktır. Yoğunluk arttıkça da burası ne olacaktır? Artacaktır. Ben huniyi, şuradaki huniyi aşağıya doğru indirirsem ne olacak burada? Derinlik artacak değil mi? Derinlik artarsa basınç artacak. Basınç artarsa sıvı seviyesi farkı artacaktır. Anlaştık mı? Şimdi geliyorum. Buraya daha yoğun bir sıvı koyarsam burada yoğunluk artar. Yoğunluk artarsa basınç artar. Basınç artarsa sıvı seviyesi farkı artar. Eğer huniyi ben yukarı çıkarırsam, su yüzeyine çıkarırsam ne olur? Derinlik azalır. Derinlik azalırsa basınç azalır. Basınç azalırsa sıvı seviyesi farkı azalır.
Bu verdiğim kısım önemli bir kısım, sorularda karşınıza çıkacak bir kısım. Hatta burası yanlış hatırlamıyorsam iki bin yirmi L G S sorusunda da sınavında da, e, gelmiş bir soru. Tarihi yanlış hatırlamıyorsam ama, e, çıkmış sorularda bu tarz bir sorumuz var. Bir de bizim su deposu sorularımız var. Su deposunda şu kendi üstüne kadar altında bulunan her yere pompa gerektirmeden su takviyesi yapabilir. Fakat kendi üzerinde bulunan alanlara pompa takviyesi ile ne yapması lazım? Su göndermesi lazım. Yani burada üçüncü kata pompa gerekli. Pompa gerekli. Fakat burada birinci kata, ikinci kata, işte burada bir, iki ve üçüncü katlara ne olacaktır? Pompa olmadan, e, su takviyesi yapılabilecektir. Geldik Pascal prensibine. Pascal prensibinde kapalı kaplarda durgun ve sıkıştırılamayan sıvıların aynı derinlikte oluşturdukları basınç birbirine eşittir demiş. Şimdi burada bir noktada uygulanan kuvvetin nedeniyle sıvının temas ettiği yüzeylerin hepsindeki basınç artışı eşit olur. Bu durumda sıvılar basıncı aynı büyüklükte iletir. Burası sıvılar, sıvıların basıncı için önemli bir nokta. Çünkü biz katılarda ne demiştik? Katılar kuvveti, ağırlığı aynen iletiyorlardı. Sıvılar ise Pascal prensibiyle, e, basıncı aynen iletiyorlar. Yani buranın içerisindeki basınçlar birbirine eşittir. Pascal prensibinin aslında alt sekmesinde su cendereleri bulunmakta. Su cendereleri de şöyle bir durum. Biz diyelim ki buradan basınç uyguladık. Buradan F kuvveti ben uyguluyorum. Ee, burası boyutu küçük olan bir kısım. Yani yüzey alanımız küçük. Burasının yüzey alanı S ise buranın yüzey alanı iki S'dir. O zaman ne diyorum ben? Büyük pistona buradan uyguladığım kuvvet burada yüzey alanına oranla katlanarak iletiliyor. Ama burada ne eşitti? Basınçlar eşit. Burada neler farklı? Kuvvetler farklıdır. Tamam mıyız? Bu kısmı kaçırmamamız gerekiyor. Şimdi bir de şu karıştırılıyor. Burada diyor ki üç P burada var, işte altı P burada var. Nasıl eşit alıyor öğretmenim diyor mesela. Burada şunu yapacaksınız. Bizim basınç dediğimiz şey birim yüzey alanına etki eden diyoruz değil mi? Yani şurada P'nin etki ettiği birim yüzeye bakmanız lazım. Buradaki P'nin birim yüzeye etki ettiği basınca bakmalısınız. O kısma bakmalısınız. O yüzden basınçlar eşittir. Basıncı aynen iletir. Fakat uygulanan kuvvetler farklı olacaktır. Gelin soruya birlikte bakalım. F iki'nin uygulanmasının ardından durumlarından hangisi gerçekleşir diyor. G yükü F bir kuvveti uygulanarak dengelenmiş iken düzeneye F iki kuvveti uygulanacaktır diyor. Şimdi burada ben ne dedim? Basınçlarım birbirine eşit olacaktır. O zaman yazıyorum P bir eşittir P iki. Daha sonra burada kuvvetlerim tabii ki de farklı. P bir ve P iki değerinde eşit miktarda yükselmesi. Evet, buradan ben üç P ile de itsem, buradan altı P de gelse bu aynı miktarda yükselecektir. P bir P iki durumlarının oluşması. Hayır, bunlar birbirine eşittir. G yükünün yukarı doğru hareket etmesi. Evet, buradan bastırıyorsam yük de yukarı doğru çıkması gerekecektir. Cevabımız bir ve üç olmalı. Bir de buna bakalım. Piston ağırlıkları ihmal edildiğine göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. Şimdi burada ben neyi biliyorum? P birin P ikiye eşit olduğunu biliyorum. Fakat burada F kuvvetinin G'den küçük olduğunu bilmem lazım. Neden? Aslında bu birazcık iş kolaylığı sağlamak demektir. Bu sanayilerde arabaların e, alt motorlarına bakabilmek için yukarıya kaldırmaları gerekiyor. Bunda da orada çalışan kişi çok az bir kuvvetle o arabanın yukarı kaldırılmasını sağlıyor. Yani az kuvvet, çok kuvvet. Az kuvvet, çok kuvvet. O zaman ne diyorum? Büyük pistonun G yüküne uyguladığı kuvvet F'den büyüktür diyerek D şıkkını işaretleyeceğiz. Zaten ne dedik? Burada uygulanan kuvvet yüzey alanına göre burada katlanarak iletilmelidir. Genel hatlarıyla sıvı basıncını incelemiş olduk. Şimdi de iki bin yirmi L G S'de bakalım hunilerle ilgili nasıl bir soru gelmiş. Civa yoğunluğunun etil alkolün yoğunluğundan daha büyükse, yani P civa neyden büyükmüş? P etil alkolden büyükmüş. O zaman ben ne diyorum? P'nin daha pardon civanın basıncı daha büyükse ne olacaktır? E, sıvı seviye farkı daha da fazla olacaktır. Bakalım şimdi U borularında oluşabilecek su seviyeleri aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Yukarıda da deneyi nasıl yaptığından bahsediyor. Şimdi burada ne diyeceğim ben? Etil alkolün daha fazla olduğunu vermiş gitti. Burada birisi buraya giderken birisi bu kısma gitmiş. Bunu da ölçemem. Buna bakıyorum, eşit vermiş. Eşit olma gibi bir ihtimal yok. Civanın basıncının büyük olduğunu söylemiş. Burada görüyoruz. Şuradaki sıvı seviyesi farkı ne olmuş? Etil alkolden daha fazla olmuş değil mi? O yüzden cevabımız C şıkkı olacak. Konuyu anlatırken söylediğim iki bin yirmi bir L G S'de çıkmış dediğim bir soru. Sadece bu bilgilere göre yukarıdakilerden hangisi bilinirse sıvı ve bu küpün yüzeyleri arasında oluşan basıncı etkileyen değişken, değişkenlerden birinin sıvının derinliği olduğu tahmin edilebilir demiş. Yukarıda da bunun e, açıklamasını vermiş. E, bu küpün her bir yüzeyine sıvı tarafından uygulanan kuvvetlerin toplamı F bir, F iki, F üç, F dört olarak isimlendirilip ölçümle, ölçeklendirilmiş oklarla şekildeki gibi gösterilmiştir diyor. Şimdi ben zaten burada neyi biliyorum? En alttakinin, şuradakinin derinliğinin fazla olduğunu ve F üçün basıncının büyük olduğunu, F iki ve F dörtte de aynı hizada oldukları için bunların basınçlarının birbirine eşit olduğunu, F birin ise basıncının en küçük olduğunu biliyorum. O zaman ben burada neyi söyleyebilirim? Küpün yüzeylerine uygulanan kuvvetlerin büyüklüğü cevabını verebilirim. Çünkü F üçe daha çok kuvvet uygulanıyor. F bire daha az kuvvet uygulanmaktadır. Bu da iki bin on dokuzda çıkan bir soru. Burada pistonlu e, kabı bir su dolu kabın içerisine bırakıyor. Daha sonrasında su seviyesini yükseltiyor gördüğünüz gibi. Diyor ki suyun sıkışmadığı kabul edilen bu deneyden yararlanılarak aşağıdaki hipotezlerden hangisi test edilebilir diyor. Şimdi ben burada ne yaptım? Yüksekliğimi arttırdım değil mi? O zaman benim derinliğim artarsa basıncım artar. Basıncım arttığı için de bu pistona daha çok basınç uygulayıp yayı sıkışma, sıkıştırmamıza sebep oldu. O zaman ne diyorum? Suyun derinliği arttıkça basıncı da artar diyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İnşallah verimli bir ders olmuştur. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.